Ee, insanların İslam dininin güzelliklerini tam olarak bazı insanların kavrayamamasından kaynaklanan kendi yaşadıkları hayatlarında da bazı zorlukları oluyor. İslam'ın biz her zaman barış dini olduğunu, güzellik dini olduğunu, herkesi koruyup kollamaya yönelik bir e, anlayış sunduğunu her zaman anlatıyoruz. Fakat bunu tam olarak bazı insanlar kavrayamıyorlar ve kendi hayatlarının içinde de bu sıkıntıyı yaşıyorlar. Şimdi e, bazı insanlar tabii ki İslam dini içinde olduklarını söyleyerek bunu yaşamıyorlar. Bazı insanlar da dindar olmadıklarını söyleyerek, ateist olduklarını söyleyerek yine bu ruh halini yaşayamıyorlar. Halbuki e, hatta bunu yaşamazken de İslam'da da böyle bir şey olmadığını iddia ederek ortaya çıkıyorlar. Şimdi bizim genel olarak anlattığımız şey nedir? Biz diyoruz ki e, İslam barış dinidir, sevgi dinidir diyoruz. Biz diyoruz herkese karşı, çarşaflı kardeşlerimize karşı da, başörtülü kardeşlerimize karşı da, başı açık olan ama muhafazakar olan kardeşlerimize karşı, tamamen dekolte giyinen, plajlarda mayoyla bikiniyle dolaşan kardeşlerimize karşı, bütün e, erkek kardeşlerimize karşı, yani herkese karşı e, hep anlayışla yaklaşmayı, sevgiyle yaklaşmayı, güzel ahlakla yaklaşmayı, onlara güzel söz söylemeyi, Hristiyanlara karşı, Musevilere karşı, ateistlere karşı, Budistlere karşı hep bağışlayıcı, e, hep e, onları koruyup kollayıcı ve onları hep güzele yöneltici bir üslup kullanması gerektiğini ve bunu İslam'ın bir gereği olduğunu belirterek anlatıyoruz. Yani ben mesela e, bir yolda karşılaştığımda bir kişiyle, işte üç tane yabancı uyruklu kişi ve dinleri farklı, iki tane kendi ülkemden vatandaşım ama biri kapalı biri açık. Bunların hepsine tavrımın aynı olması gerekir. Hiçbirine daha ezici, hiçbirine daha e, işte farklı, hatta bazı insanların yaptığı gibi belki de aşağılayıcı böyle bir üslup İslam'ın asla ve asla ruhunda yoktur. Her zaman İslam herkesi bütünleştirici hareket etmeyi emreder. O yüzden işte mesela e, çarşaf giyinen bir bayanın görüntüsünün e, ürkütücü olduğunu söylemek mesela, bu asla ve asla İslam içinde olabilecek bir şey değildir. Çünkü çarşaf nedir? O kişi eğer çarşaf giyiyorsa onu inancına uygun olarak, Allah'a inandığı için, kendisini korumak amacıyla ve samimi olarak bu şekilde inandığı için giyiyordur.
Tabii kolay bir şey değil sonuçta.
Buna saygı duyulmaz. Tabii ki bu kolay bir şey değildir. Bu nefse çok zor gelebilecek bir şeydir.
Tabii.
Ama o kişi Allah'a inandığı için yaz kış demeden kendini bu şekilde korumayı tercih ediyor. Başörtüsü takanlar yine aynı şekilde. Hiç takmayanlar da Allah'a karşı samimi kalple yaklaştığını düşünüp o da yine dinini o şekilde yaşadığını düşünür. Bunları yargılamak, bu kardeşlerimizi yargılamak hiç kimsenin üzerine düşmez ki özellikle zaten İslam'a göre herkesin herkesi güzel görmesi ve hep ılımlı bir üslupla yaklasması gerekir. O yüzden işte bizim bakış açımız da budur. O yüzden biz çok çeşitli insan grupları olmamıza rağmen kardeş içinde senelerdir bir arada yaşıyoruz. Birbirimizi o yüzden çok seviyoruz senelerdir ve o yüzden hiçbir sorun yaşamıyoruz. Bu neden kaynaklanıyor? İşte Kur'an ahlakının bizim fıtratımıza uygun olarak emrettiği o ahlakı yaşamaya çalıştığımız için inşallah.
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 Ee,
Zaten eğer bu ahlak yaşanmazsa yani Kur'an'ın e, ruhuna zaten uygun olmaz. Yani Kur'an'da nedir? Merhamet, şefkat vardır. Herkesin e, mutlaka inancına saygı vardır.
hı hı.
Bu saygı olmazsa zaten o zaman dini yaşamıyor o insan demektir. Bir kere hocamız hep söyler, dinin temelinde sevgi vardır. Sevgi olmazsa zaten o zaman nasıl e, o din yaşanıyor? Nefretle din yaşanmaz. Birbirine mutlaka e, herkesin fikrine saygı gerekir.
Tabii.
E, merhamet gerekir, şefkat gerekir. Zaten dünya ancak bu şekilde güzel olur. İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle de dünya inşallah böyle güzel olacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam sevgiyi getirecek inşallah.
Zaten e, o anlattığınız konuda şu da önemli, hocamızın hep söylediği bir şeydi. Bir insan e, ateist bir ailenin çocuğu olarak da doğmuş olabilir. Amerika'da, Amerika'yı çok eleştiriyor şu anda belki ama Amerika'da Hristiyan bir ailenin çocuğu olarak da doğmuş olabilir.
Tabii.
İsrail'de Musevi bir ailenin çocuğu olarak da doğmuş olabilir. Dolayısıyla o eleştirdiği, kendince eleştirdiği o topluluğun bir parçası olarak da doğmuş olabilir. Allah onu burada Müslüman kıldığı için o bu düşüncelere, yani kendince ürettiği bazı düşüncelere, kendince kafasında böyle şeyler geliştiriyor. Oysa öyle değil. Her insan potansiyel olarak çok güzel ahlakı yaşamaya zaten adaydır. O yüzden bizim de ona göre davranmamız, ona göre birleştirici, bütünleyici olmamız gerekiyor inşallah.
İnşallah.
Bir de İslam'ın hakimiyetinden bahsedip de bazı insanları dışlayıp bazı insanları tamamen sanki insan değilmiş kategorisinde bir Müslümanın yaklaşması da asla olabilecek bir şey
Tabii.
Tabii ki.
değildir. İslam'ın hakimiyeti ne demektir? Bütün insanlara İslam'ın güzelliğini anlatıp herkesin isteyerek, coşkuyla o dini yaşamak için arzu duyması ve kendi isteğiyle dini yaşamasıdır.
Hı hı.
Ama İslam'ın hakimiyetinde belki yine kendi dinini yaşamaya devam eden insanlar da olabilir ama islam buna baskı uygulamaz.
Tabii.
İslam zor uygulamaz. Herkes kendi gönlünce Osmanlı döneminde olduğu gibi kendi özgür inanç ve hürriyetini yaşayabileceği o e, rahatlık ortamına teslim olmasıdır.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki inşallah.
Tabii.
Budur İslam'ın hakimiyeti.
İnşallah.
Herkesin en rahat edeceği ortamdır.
Peygamberimizin döneminde de sallallahu aleyhi ve sellemin müşrikler yardım istediklerinde, bir yerden bir yere güvenlikle geçmek istediklerinde ayet de var. Birazdan ayeti de okurum inşallah. Peygamberimiz onlara en güzel şekilde davranıyor.
Tabii.
Hatta o dönemde sahabeler canlarını ortaya koyuyorlar. Onları güvenlikte gidecekleri yere geçirene kadar. Bu işte İslam ahlakının güzel ahlakı.
Evet.
İslam bu şekilde mesela müşrik iman etmiyor, Allah'a inanmıyor. Fakat buna rağmen Müslümanlar onlara en güzel şekilde davranıyorlar. Sözün en güzelini söylüyorlar. Hiçbir şekilde sert bir uygulama yapmıyorlar. Güvenlikle geçirilmesi gereken yere kadar onları güvenlikle ulaştırıyorlar maşallah.
Evet. Maşallah. Ben
Evet.